Aa, ne güzel ruj öyle.
72 avroya aldım.
Belli.
Ya rujunuzu ödünç alabilir miyim? Ya lütfen ya, çok önemli.
Şekerim, sana değil 72, 272 avroluk ruj da versen fayda etmez. Altyapı zayıf.
Ya çabuk rujunuzu verin diyorum size.
Seninkini ver. Seninki daha ucuzdur.
Bitiyor zaten, al. Al.
Çok teşekkür ederim.
Deli bu ya.
Ya inanmıyorum ya, yazmıyor.
Nerede kaldım merak ettim.
Sırada Selim var. Selim arkadaşınız için yapılan pankartları göreyim. En büyük sel. Sel ne Ayşegül?
Hocam ben açıklayayım. Karadeniz bölgesinde şiddetli bir yağış varmış. Tarihin en büyük seli olacakmış. Ayşegül arkadaşımız da çevreye duyarlı bir vatandaş. Önceden bizi uyarmak istemiş.
Hocam ya bir açıklaması var.
Tuğçe arkadaşın yaptı zaten o açıklamayı.
Hocam yalnız kelimeleri dikkatli seçelim. Ben Ayşegül'ün arkadaşı değilim.
Ya hocam inanın bir açıklaması var. Şimdi bildiğiniz gibi ünlü sporcular bir süre sonra isimlerinin kısaltmalarıyla anılırlar.
Tabii tabii.
Selim de benim gözümde ünlü ve başarılı bir sporcu olduğundan dolayı ben ona kısaca Sel diyorum.
Tamam Ayşegül, daha fazla rezil olmaya gerek yok. Kaldıralım şu yaptığın şeyi ortadan.
Evet, Tuğçe arkadaşınızın yaptığı pankartı seçiyorum.
Selim.
Tamam değil mi? Sınav kağıdını adamların koydu Ayşegül'ün sırasına.
Ha, operasyon tamam.
Harika. O sınav kağıdı bulunca önce Ayşegül yanacak, sonra halası, sonra da bu işin sonu müdür Dilaver'e kadar gidecek. İkimiz de istediği olmuş olacak. Ay ne kadar zekiyiz, ne kadar zeki, ne kadar zeki. <laughs> Ah!
Selim, gerçekten çok özür dilerim.
Ayşegül bak, ne bana vakit ayırmak zorundasın, ne sohbet etmek, ne de benim için pankart hazırlamak. Ben bunların hepsini senin de içinden geldiğini düşündüğüm için yapmanı istiyorum. Ama yük oluyorsa, içinden gelmiyorsa söyle.
Ya Selim, içimden geliyor. Hem de çok geliyor.
Peki o zaman bu ne?
Bu ya ne olduğunu açıklayamam. Yani açıklamak çok isterdim ama yapamam. Yani bilmiyorum.
Neyi bilmiyorsun?
Ya Selim bak, bütün gün ailevi meselelerle boğuştum. Halletmem gerekiyordu. Ne olduğunu sorma. Gerçekten söyleyemem.
Tamam, sen sorma diyorsan zaten sormam.
Bunu da hiçbir şey elim boş gelmekten daha kötü olamaz dedim. Son anda yaptım. Hatta korkunç bir şey olduğunu şimdi farkındayım.
Sana bir şey itiraf edeyim mi Ayşegül? Eğer Selim yazısını tamamlayabilseydin, ben bunu Tuğçe'ninkine tercih ederdim.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Keşke Rezza'nınkini alsaymışım.
Ne?
Aman boş ver. Ya Selim, ben seni çok üzdüm değil mi?
Saklayacak değilim, evet.
Ya senin gönlünü almak için yapabileceğim bir şey olsaydı her şeyi yapardım.
O zaman 6'da maça gelmem benim için yeterli.
Gerçekten mi?
Evet. Bütün gün olanları unutabilirim. Tek istediğim orada olduğunu görebilmek.
Sana söz veriyorum geleceğim Selim. Hatta saat 6'da orada olacağım. Hatta sana bol bol tezahürat yapacağım. Hatta elimde de bu karton olacak. Ama harfleri tamamlanmış bir şekilde.
Ama bak içinden geliyorsa.
Ya geliyor Selim. Hatta şu anda içimden tek gelen şey bu.
O kadar çok inanmak istiyorum ki sana Ayşegül.
Yapacağım Selim. Hem de en iyisini yapacağım. Bir saatten fazla vaktim var. Şimdi eve gidiyorum. Saat 6'da da görüşürüz.
Ya sen manyaksın Selim. Kız seni ekti, rezil etti, dalga geçti. Hala aklın başına gelmedi. Hayret. Değerimi anlayacaksın ama çok geç olacak Selim, çok geç. Ayşegül okuldan kovulduktan sonra süklüm püklüm geleceksin karşıma. Yaz bunu bir yere.
Ayşegül niye okuldan kovulsun ki Tuğçe?
Şş, vardır bir sebebi. Yani yapmıştır bir halt.